İlişkilerimde yanlış anlaşılırım, kimse kırılmasın, yalnız kalırım, daha iyi bilen var, anlatsam da anlamaz, sıkıntı olmasın gibi düşüncelerle susmayı seçtiğin çok durum olmuştur eminim ki. Ama maalesef içine attıkça ve sustukça içinde büyüttüğün sıkıntılar yaraya dönüşür ve büyür. Sağlığını bile etkilemeye başlar. Eğer kendini ifade edemiyorsan bunun altında yatan başka sebepler vardır. Özgüvenin düşük olabilir, yetersiz hissediyor olabilirsin. Kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsin. Reddedilmekten korkuyor olabilirsin. Beni sevmezler korkusu seni durduruyor olabilir. Tüm bunlar bende de vardı. Reddedilmekten, kaybetmekten korktum ve sustum. Kendi değerimi de es geçtim. Sanki herkesin yanında küçücüktüm. Konuşmazsam daha iyi olur diyordum. Halbuki onlar da insan ve onların da benzer sorunları var. Ve hepimiz bunları saklamayı çok iyi beceriyoruz. Kendini ifade edememenin gerçekten bir bedeli var. Hak ettiklerini alamamanın ötesinde gerçekten sağlığını bile çok etkiliyor. Ben o bedeli de ödedim. Ne zaman kendimi doğru ifade etmeyi öğrendim ve gerçekten konuşmaya başladım, o zaman yıllarca yaşam kalitemi düşüren ve beni tüketen boğaz hastalığından kurtuldum. Özgürleştim resmen. İlişkilerim gerçekten çok iyi bir yere gelmeye başladı. İş hayatında da kendimi daha iyi göstermeye başladım. Bunun için de en başta dinlemeyi öğrendim. Yani ilk adımın bu, dinlemek. Bir önceki videomda paylaştım, mutlaka seyret. Ardından mutlaka zihin okuma düğmeni kapa. Çünkü seni kısıtlayan kendi kafanda yarattığın senaryolar. Bunu da daha önce paylaştım. Ona da mutlaka bir göz at. Ve üçüncü olarak kendi duygularını, neler hissettiğini, neler yaşadığını gerçekten sakin bir şekilde ve ben dilini kullanarak aktar. İlk iki adımı başarırsan bu kolaylıkla gelecektir. Yani burada beni kırdın demek yerine ben kırıldım de. Çünkü gerçekten sen kırıldın. Karşındakinin söylediklerini, yaptıklarını kontrol edemezsin. Ama kendi düşüncelerini ve dolayısıyla bu düşüncelerin sana yansıyan hislerini kontrol edebilirsin. O yüzden gör kendini konuşurken. Kendi duygu ve düşüncelerini fark etmek, ilişkilerinin şeklini inanılmaz derecede etkiliyor. Meditasyon ve farkındalık çalışmaları bu konuda gerçekten çok çok büyük destek. Bana o terfiyi vermediniz yerine yaptığın işleri anlat ve terfiyi hak ettiğime inanıyorum. Bu süreç ne zaman başlar gibi bir soru sor. Bu konuda nasıl bir yol izleyebilirim gibi bir yaklaşımda bulun. Veya sen hiçbir şey yapmıyorsun, her şeyi ben hallediyorum demek yerine bu ara çok fazla iş yüklendim. Sanırım çok yoruldum. Desteğe ihtiyacım var. İşlerin bir kısmını benimle paylaşırsan sevinirim diye bir yaklaşımda bulun.
Nerelerde bana destek olmak istersin diye sor. Pozitif, kendi durumunu net ortaya koyan ve karşındakine soru sorarak cevap vermek zorunda bıraktığın bir süreç yarat. Konuşurken şunu mutlaka hatırla. Burada bir suçlu yok. Sadece seçimler, öğrenilmiş olanlar ve herkesin kendine göre doğruları var. O yüzden konuşurken ne söylemek istiyorsan doğru, pozitif ve net bir dille ifade et. Şimdi sen de bir bak. Kimlere söylemek istediğin ama söyleyemediğin neler var? Ve bu adımları takip ederek söylersen neler kazanacaksın? Şunu unutma, dünyanın senin sesini duymaya ihtiyacı var. Kendini daha özgür ve açıkça ifade edebilmen dileğimle şimdilik hoşça kal.